Genç Said, Molla Said-i meşhur ve sonra da Bediüzzaman unvanını alıyor. Hicri 1309, Rumi 1308, Miladi 1892. Genç Said'in hayatında maddi manevi değişikliklerin görünmesi, Bediüzzaman unvanının verilmesi gibi mühim ve başka hadiselerin 1309-1892 senesinde olmasından bu tarihteki hadisattan birkaç bölüm bahsedeceğiz. Molla Said'in Doğu Beyazıt'taki bu harika kabiliyeti karşısında talebe arkadaşları ve ahali, herkes hayret, hürmet ve takdir ile ona Mollayı meşhur, Doğu diliyle Meleği meşhur yahut Molla Said'i meşhur, Mele Said'i meşhur demeye başladı. Molla Said'in ilim sahasında bu acip tecelliye mazhariyetiyle birlikte ruhi ve kalbi aleminde de bir inkılap görünmeye başlamıştı. Hatta etvar ve ahvali garip bir inkılap gösterdiği gibi kıyafetinde bile değişiklik olmuştu. Bu konu kardeşi Abdülmecid Efendi'nin hatıra defterinde şöyle geçer. Şirvan'da müderris bulunan ağabeyi Molla Abdullah'ın yanında nahiv mebadisini okurken nasılsa araları bozulur. Pek küçük yaştayken Doğu Beyazıt'a gider, bir kış orada kalır. Fakat gündüzleri Şeyh Muhammed Celali'nin medresesinde, geceleri de evliyadan meşhur Ahmed-i Hani Hazretlerinin mezarında geçirir. Orada bir kış kaldıktan ve Ulûm-u Arabiye'de müntehi olup icazet aldıktan sonra yine Şirvan'a müteveccihen yola düşer. Aç çıplak derviş kıyafetinde, omuzunda bir post, koltuğunda bir Delail-i Hayrat kitabı olduğu halde hali yerlerde gezerek Molla Abdullah'ın yanına gelir. Molla Abdullah, nereye gitmiştin, neyi okudun diye durumunu ve malumatını yoklamak için ne sormuşsa, bilhassa ilmi meseleler hakkında hangi suali tercih etmişse cevap vermiştir. Sadece bir kış zarfında tahsil ettiği ilmi malumat, müderris olan ağabeyi Molla Abdullah'ın malumatından çok fazla olduğu tahakkuk eder. Bunun üzerine halk arasında öyle bir şöhret buldu ki, nereye gitse Hızır geldi, bu çocuk velidir denilmeye başlandı. Molla Said halkın bu teveccühünden ve dedikodularından kendisini kurtarmak için bu yeni kıyafetini terk ederek kamalı, hançerli, şal şapikli ağa kıyafetine girdi. Demek manevi vaziyetini gizlemek için bu kıyafete girmiş ve son zamanlara kadar da devam etmiştir.